Merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Sizinle birlikte bugün Minecraft videosu çekeceğiz. Ee, şimdi yeni bir dünya yaratalım. Hayatta kalma. Şunu kapalı olsun, bonus sandık açık olsun, tamam. Yeni dünyayı yaratalım şimdi. İlk bir odun keseyim, ev yapacağım böyle ama güzel bir yer bulmam lazım, böyle hayvanın bol oluyor. Ama domuz böyle bol olursa güzel olur bence böyle. Bir sürü domuz eti olur. Biraz zor açılıyor. Heh, açıldı hele şükür. Aha, sandık dibinde doğdu. Oo, şansa bak. Sen git. Sen de git. Sen de git. Ama sen gel. Ağaçlar burada, güzel ağaçlar yok mu ya? Oğlum seni kazmayla öldüreceğim. He. Ben toz pislik. Gel lan, neredesin lan? Ha. Şimdi öldü. Öldü. Aha öldü. Kraken'in evladı. Tavşan selamun aleyküm. Selamun aleyküm la. Hadi. Geber kaçma. Ee, arkadaşlar. Şimdi bunlarla yapmak zorunda kalacağız bu e, odundan. Çünkü bunlardan var böyle. Başka ağaç yok. Öbür ağaçlardan yapacağım. Öbür ağaçlar da neredeyse artık. İki saat onları arayacağım. Şimdi uğraşmayayım fazla. Bunları da yapalım. Yok, o kırılmaz. Şimdi şöyle kıralım. Tamam, kaç tane odun? on yedi tane. Aa, domuz. Vay hacı, ne haber? Oo, domuz çok et verdi. Ah, bir kılıcım olsaydı güzel olurdu. Arkadaşlar orada Muzaffer yazıyor çünkü e, benim arkadaşımın hesabı bu. Onunla girmek, onunla iş yapmak zorunda kalıyorum. Kırılmıyor lan o. Ağacın büyüklüğüne bak.
Arkadaşlar video kısa e, kesmek zorunda kaldım. Çünkü e, sorun yaşadım bir keresinde. Hatta çok bayağı bir sorun yaşadım. Çünkü e, video kesmiş on dakikalık bir e, Bandicam'da on dakikalık bir video çekebiliyor musunuz? O yüzden e, videomuz yarım kalmış o sırada. O yüzden ben de çekemedim, at atamadım videoyu. Kötü oldu o da. Şimdi böyle beş dakikanı altı yedi dakika öyle çekeceğim. İleri bölümlerde e, başka bir program bulup e, onu uzatacağız. Daha, daha iyi olacak. Ama bu benim kendi bilgisayarımda çekmeyeceğim onu tabii ki. Çünkü internetimiz yavaş. O da iki saatte zor atılıyor. Odun kaldı. Şimdi evi şöyle bir güzel bir yere yapalım ki. Şunları topla. Baştan ağaç çekeceğim. Çünkü arkadaşlar onu böyle bir daha şeyi de var. Böyle daha iyi bana göre. Bir sürü şimdi odamız olur. Şunu atalım. Tamam şimdi şöyle şunu bir dakika. Şöyle tamam, kazma burada olsun. Sen buraya geç. Burada. Sen al böyle gel. Gel. Sen şöyle olur. Bunları böyle koyayım ev yapmak için. Lazım olacaklar. Başlayalım evimizi yapmaya. Böyle hayvanlar bol olduğu yerde olsun çünkü böyle daha iyi. Sen gitsene kardeşim, ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun lan sen? Çakal, çakal kuzu keri. La ölmüyor da la. Ölmüyor la. Öldü. Öldü. Öldü kırık. Anam. Bu evimi küçük yapacağım. İki saatte uğraşmayacağım o yüzden. İleride başka bölümlerde nasıl ya bunlar ne kadar çakal. La oğlum bunlar niye kırıyor? Arkadaşlar bunları böyle e, küreğimiz olmadığı için böyle kırmak zorundayım. Böyle zor oluyor biraz da. Oo, taş bulmam lazım. Taş taş taş. Dibim, dibimizde maden olsaydı iyi olurdu.
Maden. Burada su var. Burada su var ama taş yok. Aa taş ana, ana. Şansa bak be. Yok şunları da kırayım. Lazım oluyorlar. Hem de çok lazım oluyor. Bir dakika arkadaşlar, şunu şöyle yapacağım. Su şöyle bir dursa çakal su. Harbiden zor kırıyorum hani. Bir de maden içine düşmeyek böyle kazarken. Anam ne yaptım lan ben? Anam bacım. Ağzına sıçtı burada. Al şu toprağı. Mal gibi sıçtım ağzına. Su da geç işine. Nerede lan kazma ha burada. İlk şunları kıralım, bunlar daha çok işe yarıyor. Bir tane mi? Vı. Kaz kardeşim ya. Bir sürü lazım bana. Bunları sonra kırarım. Kıralım. Devam edelim. Zaten ben böyle hiç uğraşmayacağım. Evin içine madenimi yapacağım. Öyle çok büyük maden yapacağım. Ev küçük gö- gözükse bile. Şu toprağı hiç sevmiyorum böyle. Mal bir toprak. Her yerden şey gibi çıkıyor. yirmi beş tane az kazmaya devam edeyim yani. Hava kararıyor mu? Yok yok, daha kararmıyor. Aha demir, şansa bak araya ya. Ulan bir de bununla kırılmazsa var ya, ana bacı söverim. Tüh. Boşuna gitti bir tane demir. Gelmiş mi lan? Yok. Ne gelecek ki? Kaç tane yünüm var? Oh, üç tane yeter abi. Şunun bir kökü bir durmuyor ki. Anca durmadan bir yerde şey yap. beş tane şey. Kaç tane olmuş? on yedi tane kömür mü? yirmi tane. Şansa bak lan. Kömür gelmesin gelmesin dedik sana kömür ne?
Ne oldu lan? Ha, şey kırıldı. Korktum ama. Kır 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 kır. Kır anam. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. E, abone olmayı unutmayın. Kısa kesmek zorundayım. Biraz sonra on dakika olacak. Görüşürüz arkadaşlar.